Herkese merhaba arkadaşlar. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet sevgili teraziler, şimdi sizin burcunuza bakacağız. Yükseleni, güneşi ve ay burcu terazi olan bütün burçlar beni izleyebilirler. Evet, sizin enerjilerinizle birlikte bakalım bu haftanız nasıl geçecek? Bu hafta nasıl bir yeniliklerle karşılaşacaksınız? Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. <laughs> Hemen kart kendisini attı, alalım. Kader çarkı çıkmış. Biraz önce bu kart gelmişti elime. Almamıştım, geri koymuştum. Yeniden çıktı, görüyor musunuz arkadaşlar? Anlatmak istediği bir şey varsa mutlaka kartlar geri geliyor. Evet sevgili teraziler. Bu hafta sanki e, bir kadersel bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlarım. E, uzun vadeli, kaderinizi değiştirecek, sanki hayatınızda köklü bir değişim olacak gibi. E, sanki yeniden yazılıyor. Zaten bu hafta e, Koç burcundaki yeni ayla e, hayatımıza yenilikler gelecek arkadaşlarım. Sizin de hayatınıza yenilikler geliyor. Kadersel olarak güzel bir değişim olacak. Sihir gibi bir haftanız olacak. Bu hafta size yenilikler geliyor arkadaşlarım. Sanki ama bu adapte olmaya biraz zorlanabilirsiniz. Ya bazı tartışmalar olabilir ya da bazı dedikodular duyabilirsiniz. Bazı üzüntüler yaşayabilirsiniz ama yine de güzel bir değişim olacak arkadaşlarım.
Ee, sezgilerinizi dinleyeceğiniz bir zaman bir konu hakkında aslında ikilemde kalıyorsunuz. Çünkü iki tane ikilem kalmış. Hem kılıç ikilisi hem para ikilisi çıkmış. Ee, ikilemde kaldığınız bir gündeminiz olacak arkadaşlarım. Hani ikilem, ikilemde kaldınız diyorum ama belki de e, iki kişi arasında veya da e, iki iş arasında da kalmış olabilirsiniz. Belki ilişki para olduğuna göre, belki iş, belki ilişki arkadaşlarım. Hani e, işiniz ve aşkınız, işiniz ve eviniz arasının öyle bir durumlarınız olabilir. E, hani aileniz ve işiniz. Belki e, uzak bir yerde iş yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Bunun düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Hani hem işinizin hem ailenizin arasında kaldığınız bir durum bu şekilde olabilir arkadaşlarım. Ee, çocuklarınızla ilgili bakın, aile ve çocuklarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Ee, bu aile ve çocuklar olduğuna göre arkadaşlarım sanki e, sanki bir ortaklık yapacaksınız da ailenizle, e, çocuklarla e, alakalı bir gündemleriniz olabilir. Hani onları bir önünüze bir şans gelecek çünkü büyücüyle bir fırsat, bir şans. Bu kaderinizi oluşturmak için güzel bir fırsat, güzel bir şans yakalayacaksınız. E, yalnız dediğim gibi hani e, aile ve iş arasında kalabileceksiniz, kalabilirsiniz bazılarınız. Güzel bir ortaklık, güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. E, ilişkilerinizde güzel bir başlangıç gözüküyor arkadaşlarım. Çok güzel fırsat, çok güzel bir başlangıç. Büyücü bir demektir. Bir ve sonsuzluk arkadaşlarım. Güzel bir şans, güzel bir fırsat. Ee, yani bu yüzden bazı kararlar alacaksınız. Değişiklikler olabilir hayatınızda. Şehir değişikliği, ülke değişikliği, iş değişikliği. Artık gündeminiz neyse bir değişiklik var arkadaşlar. Hayatınızda bir değişiklik var ama hayatınızda kimse yoksa güzel bir ilahi elin değdiği güzel bir e, ilişki çıkıyor arkadaşlarım. Güzel bir ilişki. İlişki bekleyeniniz varsa da tabii ki çok güzel bir ilişki çıkıyor arkadaşlarım. E, çok güzel bir, nasıl desem, yani karşınıza büyü gibi, büyücünün altına bir ilişki çıkmış arkadaşlarım. Büyü gibi bir ilişki çıkacak. Yani herkesin e, gözleri kamaşacağı biri çıkacak karşınıza. Sadece sizin değil, belki de sizin de gözleriniz kamaşacak. E, sadece de ama sizin değil, herkesin gözü kamaşacağı büyü gibi biri çıkacak arkadaşlarım karşınıza. Bu hafta öyle biri gelebilir. E, ortaklıkta da çok güzel işler var. İlişkide de çok güzel, aile yuvanızda çok güzel, çocuklarla ilgili de hani dediğim gibi e, gündeminiz olabilir. Çocuklarla nasıl gündeminiz olabilir? Okul hayatı e, veya yeni bir çocuğunuz olabilir. E, Hani çocuklarla ilgili gündemleriniz olacak arkadaşlarım. Kendi hayatınıza, kendi ilişkilerinize göre alabilirsiniz. Ee, veya hani büyük anne, büyük baba olabilirsiniz. Bu şekilde torunlarınızla ilgilenebilirsiniz. Ama e, dediğim gibi çok güzel bir ilişki var arkadaşlarım. İlişkisi olmayan varsa ilişki bekleyen bir e, terazilerim, çok güzel bir ilişki çıkacak karşınıza. E, bu ilişki de zaten ilahi e, ilahi bir el uzatacak arkadaşlarım. Sanki bir ödül. Bu ilişki size bir ödül gibi arkadaşlarım. Yalnız biraz çaba harcayacaksınız. Çaba göstereceksiniz. Bu çaba kartıdır. Bu hafta hani e, bu ilişki İkili, ikili ilişki de olabilir. İkili ilişkilerinizde de şey, ortaklıkta da, ilişkide de, ailede de, ilişkide de her konuda biraz çaba göstereceğiniz durumlar var arkadaşlarım. Yani biraz çaba istiyor bunlar için. Ve e, sanki de yetenekleriniz üzerine bir terfi alabilirsiniz arkadaşlarım. Yetenekleriniz üzerine bir iş kurabilirsiniz tekrardan. Belki bu kuracağınız ortaklık yetenekleriniz üzerine kuracağınız bir ortaklık olabilir. Belki bu kader çarkı, hani artık şu sıralar emeklilik gündemde ya arkadaşlar. Belki emekli olacaksınız. Emekli olduktan sonra hayatınıza yeniden bir şey başlamak isteyebilirsiniz. Ortaklı bir ilişki ve kendi yeteneklerinizi konuşturacağınız bir iş yapmak isteyebilirsiniz. Bu da gündemde olabilir arkadaşlarım. Biraz sorumluluklarınız artacak gibi. Başka e, biraz da şurada öfkeniz var arkadaşlarım. Kavgaya, öfkeye, sinire dikkat edin. Belki ailesel konuda öfkelenebilirsiniz. Hani bir uzak bir yollarınız varsa gideceğiniz, ayrılacağınız, hani geride bırakacağınız aile or, aile gündeminizde ya da çocuklarla ilgili bir bazı sıkıntılarınız varsa yani bir şeylere öfkelenmeyin. Kendinizi dengeye alın bu hafta biraz. Yani her konuda dengeye alın arkadaşlarım. Aşk konusuyla da, aile konusuyla da veya iş konusuyla da, yeteneğiniz konusuyla da bir işe gireceksiniz de dengede durun. Öfkelenmeyin, sakin olun. Zaten bu hafta hız demektir. Bu Koç burcunun verdiği enerjiyle yeni aydaki biraz hız, biraz acele, telaş. <laughs> Başka ne diyebilirim? Hırs demiştim, öfke demiştim. Yani şuradaki şey gibi biraz acelecilik, her şey bir anda olsun isteyebiliriz. Bunlara dikkat edelim. Sakin olun ama güzel bir aşk gözüküyor size. Çok güzel, büyü gibi bir aşk geliyor arkadaşlarım. Aile hayatınızda da inşallah her konuda güzel bir hafta geçirirsiniz arkadaşlarım. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım.
Bu hafta yeniliklerle size de yenilikler çıktı arkadaşlarım. Yenilikleriniz güzel olur inşallah. Yeni olan her neyiniz varsa, işiniz, aşkınız, ilişkiniz, çocuklarınız, güzel yenilikler, güzel fırsatlar var size. Ve bu sizin kaderinizi etkileyecek, uzun vadeli olacak şeylere başlayacaksınız bu hafta. Her neye başlıyorsanız sevgili teraziler. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarında size ne söyleyecek? Kartlar kendisini dağıttı arkadaşlar. Hepsi bir şey söylemek istiyor galiba bu hafta. Su onlusu, su beşlisi, hep sudan gidiyoruz. Ve çark. Aa, kader çarkıyla başladık, kader çarkıyla bitirdik arkadaşlarım. Demek ki e, haftaya yine kaderinizi etkileyen, iş konusunda da kaderinizi etkileyen, bu hafta başlangıcı ve bitişi hep kadersel bir şeyler olacak arkadaşlarım. Kaderinizi etkileyecek olaylar olacak. Evet, su onlusuyla mutlu bir aile hayatı diyor. Şurası gibi mutlu bir aile hayatı. Duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenli ilişkiler. Evet, ilişkileriniz bu hafta çok güzel geçecek arkadaşlarım. İlişkiden yana çok şanslısınız. Hatta dediğim gibi hayatınızda hiçbir kimse yoksa e, büyü gibi biri çıkacak arkadaşlarım. Gözlerinizi kamaştıracak birisi çıkacak karşınıza büyü gibi. Ve bu kişi ilahi tarafından gönderilecek arkadaşlarım. İnşallah alta yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Te, sevgili teraziler, böyle biriyle karşılaşırsanız çok mutlu olurum benimle paylaşırsanız. Evet, su beşlisi. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataların unutulması. Eğer geçmişte bir şeylere bazı hatalar yaptıysanız bunları bir kontrol edin arkadaşlarım. Hatalardan dolayı bir şeyler sorun olmuş olabilir bazı iş konusunda. Çark çıkmış, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durumu aniden ilerle bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana demiş. Evet, bir durum aniden ilerliyor arkadaşlarım. E, aniden, büyücü de sihir gibi demiştim ya, aniden. Ya aşk, ya iş, ya aile hayatı, ya çocuk gelecek hayatınıza, ya torun gelecek, ya ilişki gelecek, ya ortaklık bir iş. Artık ne gelecekse bu hafta aniden, şu büyücü gibi arkadaşlarım.
Aniden hayatınıza bir fırsat, bir şans gelecek. Bu hafta zaten yeniliklerle dolu bir hafta arkadaşlarım. Tüm burçlar için yenilikler. Sizin burcunuzda bu vardı. En çok ön planda olan sihirli bir, hayatınıza sihirli biri girecek arkadaşlarım. En çok ön planda olan da buydu. Ee, diğer burçlara göre. Size güzel bir ilişki gözüküyor sevgili e, teraziler. Umarım beğenmişsinizdir bu yorumumu. E, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Altta da minik minik yorumlar yazarsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere sevgili teraziler. Öpüyorum o güzel kalbinizden.